Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli Müslümanlar, Aralık iki bin on dokuzdan beri tüm dünyayı meşgul eden koronavirüsü ile ilgili bazı hatırlatmalarda bulunmak istedim. Özellikle konuşmam bu durum ve benzeri durumlarla karşılaştığımız zaman Müslümanın tavrı nasıl olmalıdır, nasıl hareket etmelidir ile ilgili olacaktır. Yani bu işin çıkış noktaları, sebepleri, dünya bir şekil yapmak istiyor veya dünyaya bir şekil vermek istiyorlar şeklindeki senaryoları, durumları, görüşleri, tezleri hepimiz basında, televizyonlarda, sosyal medyada yeterince takip ediyoruz, biliyoruz değerli Müslümanlar. İçinde olduğumuz durum bir imtihan ve iptiladır. İnsanlara, insanlığa, biz kendimize, Müslümanlara da bir ders verme vardır işin içinde deyip bu şekilde inanıyoruz ve bunlarda bununla ilgili bazı hatırlatmalarda bulunmak istedim. Yüce Allah Bakara suresinde وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْاَمْوَالِ وَالْاَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Sizi bir kısım, toptan komple bütün hayatınız, bütün ömrünüzde değil, bir kısım korku ile, özellikle korkuyu ilk zikretmesi de manidardır Yüce Allah. Korku ile, bir kısım korku ile, sonra açlık ile, sonra mal, nefis ve ürün azlığı ile sizi imtihan edeceğiz, sınayacağız, deneyeceğiz. Hemen ayetin arkasında sabredenleri müjdele. Yani bunlardan herhangi bir durum ile karşılaşan bir mümini sabırla karşılayıp kaderine razı olanı da müjdele buyuruyor Yüce Allah. Ve sonunda da kayıp olması veya eksiklik olmasında da şöyle derler: اَلَّذ۪ينَ اِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا اِنَّا لِلّٰهِ وَاِنَّا اِلَيْهِ رَاجِعُونَ. Eğer böyle bir şeye, bir musibete düçar olan biri de biz Allah'tan geldik, yine Allah'a döneceğiz teslimiyetini gösterirler iman sahipleri. Şimdi bu virüs bir imtihan ve iptila değil midir? Bütün insanlara ölüm korkusunu yaşatmıyor mu? Yaşatmadı mı? Yaşatıyor. O zaman bu bir imtihandır. Korku var mı? Var. Can kaybı var mı? Var. Ekonomi durmuş, ticaret durmuş, işler, alışveriş merkezleri hepsi durdu. Mal kaybı da var. Ürün kaybı da olacak var. Bütün bunların hepsine Müslümanın tavrı inna lillahi ve inna ileyhi raciun teslimiyetini göstermemiz lazım. Peki bu Müslümanların buradaki dahli nedir? Zalimlerin yaptıklarına karşılık Müslümanların da bu konuda efendime söyleyeyim mağdur olmalarını Yüce Allah وَاتَّقُوا فِتْنَةً لَا تُصِيبَنَّ الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةً. Öyle bir fitneden korkunuz ki geldiği zaman içinizdeki sadece zalimlere değil herkese isabet eder. Özelde zalimlere değil ammeten olur, kapsayıcı olur. Bu da bir imtihandır. Müslümanın kaybı ona bir rahmet olur. Zalimin de bir husran ve fitne olur değerli Müslümanlar. Hani şöyle bir atasözümüz var. Kul bela, kula bela gelmez hak yazmadıkça, hak bela yazmaz kul azmadıkça. Ayet-i kerimede Yüce Allah yeryüzünün bozulduğunu, ifsada uğradığını ve neticesinin de efendime söyleyeyim bir kısım uyarılması gerektiğiyle ilgili zaharel fesadu fil berri vel bahri bima kesebet eydin nas. İnsanların kendi elleriyle kazandıklarından karada ve denize ifsat, bozgun, bozgunculuk ortaya çıkmış. Hatta yüce yükselmiş, hakkı basmış, normalliği basmış. Sonra liyuziqahum, onlara tattırsın. Ba'dellezî amilu, yaptıklarının bir kısmını onlara tattırmak için Allah onları imtihan ediyor. لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ, umulur ki dönerler. Tevbe ederler, Rablerini tanırlar. Müslümanlar da imanlarını gözden geçirip biraz daha hak ve hakikate sarılırlar değerli Müslümanlar. Peki yeryüzü bozulmuş mudur? Bu da soru mudur? Gelişmesine karşılık yaratılış amacına uygunluktan kalmış mıdır? Nasıl mı? Dünyanın herhangi bir devleti veya toplumu veya bir grubu neyse orijinalliğine bağlı kalma olayı genel manada, şahıslar değil de genel manada orijinalliğinin bozulduğunu hepimiz biliyoruz. Mesela doğruluk kalmış mıdır insanların arasında? Doğruluk mu genelde güvensizlik mi topluma hakimdir? Güvensizlik. Emanete riayet var mı? Maalesef bir bu konuda bir kötümserlik var insanların içerisinde. İyiliği emredip kötülükten sakındırma olayı var mı? Bana necilik, sana necilik meselesi topluma hakim değil midir? Evet, birbirlerine efendime söyleyeyim iyiliklerde yardım etme olayı genelde var mıdır? İstisnalar kaideyi bozmaz.
Bunun zıddında Allah'ın insanlara hudut, çizgi olarak belirlediği içkisi, kumarı, zinası, faizi, zulmü, cinayeti, bunlar da toplumların neredeyse sıfatı olmuşsa o zaman gerçekten denizde ve karada, yeryüzünde bir ifsat olmuştur. Yüce Allah da bizi yaptıklarımızın karşılığı olarak imtihan ve iptila edeceğine yerinde ve de hak ediyoruz. Bütün bu haktan sapmalara karşı insanlık uyarma ve ikazı hak ediyor. Bunu hepimiz biliyoruz. Yüce Allah'tan bize isabet eden şeyin yaptıklarımızdan olduğunu da bize haber veriyor. Şöyle ki وَمَا أَصَابَكُمْ مِنْ مُصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ اَيْد۪يكُمْ. Size isabet eden şeylerin sizin ellerinizin kazandıklarındandır. وَيَعْفُ عَنْ كَثِيرٍ. Allah'ın rahmeti gereği birçok hatalarımızı da affettiğini Şura suresi otuzuncu ayet-i kerimede haber vermektedir değerli Müslümanlar. Yüce Allah bu konuda bizden öncekilerin de bu şekilde imtihan ve iptila edildiklerini haber veriyor birçok ayet-i kerimede. Davud bin Ebi Hind der ki, Ukubat İbni Ebi Dünya isimli kitabında hiçbir bela inmemiştir ki ancak onunla rahmet de in, inmem, inmesin. Bir kısım insanlar rahmette, bir kısım insanlar da bela ve musibette olurlar. Bu konuda da Müslümanların rahat ve teslimiyetleri rahmettir. Birçok güzellikleri de beraberinde getirmiştir, getiriyor. Bazılarında hüsran ve de azap olacağını da zaten imtihan ve iptilanın tabiatı gereğidir değerli Müslümanlar. Bunun rahmet tarafı nedir? İnsanların hepsi hemen hemen evlerinde günlerce belli değil daha ne kadar sürecek, çoluk çocuğuyla zaman geçiriyor ve Müslümanlar o zamanlarını güzellikle değerlendiriyorlar. Beraber okumalar yapıyorlar. Beraberce birbirlerini daha iyi tanıma, birbirlerini takip etme durumu meydana geliyor. Dünyada birçok yerde ezanların okuması, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Endülüs en başta, Almanya'da, İtalya'da benzeri yerlerde ezanların okunması sevindirici bir durumdur. İşlenen günahların hemen hemen yok veya silindiği bir durum yaşıyoruz. İstatistiklerde yayınlanmış bu durumdan dolayı hatalar toplumda, özellikle de Allah'a karşı kötülükler neredeyse sıfıra inmiş, azalmıştır. Bir ölüm korkusu lider ile işçiyi, zengin ile fakiri, batı ile doğuyu, şehirli ile köylüyü eşitlediğini Herkesin aynı korkuyu eşit bir derecede hissettiğini de şahit oluyoruz. İşte böyle bir şeydir. Bunun faydalarına bakıldığı zaman ha, sadece zengin biraz daha fazla stok mu yapmıştır? Yer mi yemez mi, bitirir mi bitirmez mi? Rızık boğazdan geçene denilir değerli Müslümanlar. Bu konuda da işin faydalarına, gözle görülen faydaları. Müslüman hiçbir zaman ümidini yitirmez. Yese kapılmaz. Ama Allah'a sığınmayı, dua etmeyi asla bırakmaz. Tevbe ve istiğfarı da kesinlikle bırakmaz. Çünkü Yüce Allah وَمَا كَانَ اللّٰهُ مُعَذِّبَهُمْ وَهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ. Allah onlar tevbe ve istiğfarda bulundukça onları azap etmez. Enfal suresi otuz üçüncü ayet-i kerimede buyuruyor. وَمَا كَانَ رَبُّكَ لِيُهْلِكَ الْقُرَى بِظُلْمٍ وَأَهْلُهَا مُصْلِحُونَ. İyiliği emreden, ıslah edici olanlar oldukça Yüce Allah bir yerleşim yerini helak etmeyeceğini haber veriyor. Bir sıkıntıya düştükleri zaman da ancak Allah onları kurtardığını Yüce Allah haber veriyor. Müslümanlar da buna inanıyorlar. Kulillahu yuneccikum minha. De ki bunda, bu sıkıntılarda veya benzeri sıkıntılarda ve min kulli kerbin, bütün sıkıntılarda sizi kurtaran ancak Allah'tır. Entum, sonra da dönüp tüşrikun, ona şirk mi koşuyorsunuz? En'am suresi altmış dördüncü. Dilimiz duadan asla geri durmamalıdır değerli Müslümanlar. Çünkü Yüce Allah ve izâ se'eleke ibâdî anni fe inni qarîbun ucîbu da'vete dâ'i izâ da'ani. Kulum beni sana sorduğu zaman muhakkak ki ben yakınım. Dua ettikleri zaman dualarına icabet ederim. İcabet ederim. Sonrasında da inna Allah la yuhliful mi'ad. Allah sözlerine muhalefet etmez, haşa ve kella. Müslümanların icabet saatleri vardır. Gece namazı, namazlardan sonra yapılan dualar, iftar zamanında, iyilik yaptığı zaman, hayır sadaka yaptığı zaman yapılan duaların makbul olduğunu Peygamberimiz bize haber veriyor. Biz bu fırsatları değerlendirelim. Allah'a dua edelim. Çünkü Allah muhakkak yakın olduğunu kendilerine, kendisine dua etmemizi de bize emrediyor değerli Müslümanlar. Ne gerekiyor bu durumda değerli Müslümanlar? Her sabah ve akşam dilimizi duaya alıştırmamız lazımdır ki sabahları üç defa Bismillahillezî lâ yedurru ma'asmihi şey'un fil ardi ve lâ fis-semâi ve huves-semî'ul alîm. Onun adıyla yeryüzünde ve gökyüzünde hiçbir şey zarar vermez. O şüphesiz ki işiten ve çokça bilendir. Üçer defa İhlas, Felak ve Nas surelerini, akşam Haşr suresinin Huvallahu lezî kısmının son kısmını, akşam yine yatsı namazında Amener Resulü'yü, Ayetel Kürsi'yi, tevbe ve istiğfarı asla ve asla bırakmayalım değerli Müslümanlar. Sonrasında da evinden çıkarken Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Bismillah tevekkeltu alallah ve la havle ve la kuvvete illa billah. Allah'ın adıyla ben Allah'a tevekkül ettim, ondan başka güç ve kuvvet yoktur şeklindeki durumda meleklerin kendisine küfite ve ufite ve vukite, kendine yettin ve muhafaza altına alındın icabetini Peygamberimiz bize müjdelemektedir. Yine herhangi bir yere indiğiniz zaman, herhangi bir eve girdiğiniz zaman, herhangi bir araba veya yer değiştirdiğiniz zaman Eûzu bi kelimatillahi tammati min şerri ma halak, yarattıklarının şerrinden Allah'ın noksansız sözlerine sığınırım duasını yapmamızı Peygamberimiz bize haber vermektedir değerli Müslümanlar. Yine birçok hastalıklardan tevbe, istiğfarda bulunma Allah'tan istenir değerli Müslümanlar. Çokça tevbe ve istiğfarda bulunalım, evlerimizi birer okula çevirelim değerli Müslümanlar, aile ve çoluk çocuğumuzla. Ve şu Müslümanların çıkış noktasına geldikleri zaman Allah'ın yardımının geleceğini de Yusuf suresi yüz onuncu ayet-i kerimede bize Yüce Allah haber vermektedir değerli Müslümanlar. Allah'a tevekkül edin, güvenin. وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللّٰهِ فَهُوَ حَسْبُهُ. Kim Allah'a tevekkül ederse o ona yeter diyoruz değerli Müslümanlar. Rabbim çektiklerimizi kefaret, bize bir uyarı, uyarıda ve ibretlerden ders alan kullarından eylesin. Rabbim bu şekilde vefat edenlere şehit olarak kabul etsin. Kayıplarımızı da günahlarımıza kefaret eylesin. Rabbim tevbe ve istiğfarı dilimizden eksik etmesin. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun. Allah hepinizden razı olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.